Yeni şeyler. Aa, bu alınır lan. Bu alınır. Ama ben göz emotunu alacağım. Bir göz emotu gelsin de. Bakalım bakalım, Starfire gelmiş. Ghost of Tsushima benzeri kostümler gelmiş. Benlik değil, benlik değil. Cyborg, Starfire. Ulan Raven keşke gelebilse ya. Gorillaz konser bileti alınır mı? on üç K. Yuh. Bilmiyorum, hiçbir şarkılarını dinlemedim ben. Önemsiyorsan alınır. Ben Metallica'yı alırdım mesela ama bilmiyorum Gorillaz o kadar on üç K verilebilecek bir grup mu, onu sen belirleyeceksin. Katı neden euro gözüküyor? Almanya'da falan yaşıyorsundur büyük ihtimal. Bam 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 bam. Hadi bakalım. Ya bugün çok zor olacak kesin ya. İki tane win alabilirsek kendimi şanslı hissedeceğim. Böyle bir iki saat, iki buçuk saat oynayalım. İki win alırsak yeter. Ve şu an canlı yayından kayıt da alıyorum. Video olarak atmak da istiyorum yani. Evet. Başlangıç adasını gezmemiştim lan hiç. Güzel şeyler varmış burada da. Half Month. Bu kesin Half-Life'a gönderme. Dash Dingo. Big Super Happy Fun Fun Game. <laughs> Şu silaha bak. Papara kapandı ya, evet. Gerçekten ilginç durum yani. Adamlar şak diye bir bankayı kapatabiliyor. Bakalım bugün ne yapacağız arkadaşlar. Valla ben iyi oynuyorum. Tamam, ben her zaman iyi oynuyorum. Havada böyle güzel vuruşlar yapabiliyorum. Revolver'ı iyi kullanabiliyorum. Bana millet eskiden adam akıllı vuruş yapamıyordu. Şu an herkes çok iyi oynuyor. Nasıl böyleler ya? Vallahi anlamıyorum. Şöyle buraya bir atlayarak başlayalım. Gerçekten anlamıyorum. Yani şu an herkes nerede? Chapter altıda neredelerdi bu adamlar o zaman? Ve inanmıyorum yani. Gerçekten bu eli oynayan, Simpsons sezonunda olan herkes iyi oynuyor. Ve bu kadar iyi oyuncu olduklarına inanmıyorum ben. Bir şey dönüyor yani. Dur bakalım. Orasını kırılabilirdi ama. Aynen bana bulaşacaksın. Ya ne siko bir yer burası ya. Ya işte bana bula. Aynen o kovaladığı adamı bırakıp bana rushlıyor şu an. Ha mal. Valla. Çok. Lan hangi ara çıktın buraya, nasıl çıkabilirsin? Haltman S T V yani Fortnite iki haftaya. Fortnite iki haftaya. Evet. For Half-Life, Half-Life'e göndermişti. Fortnite da vardı. Ankara Mamak Besik asker önünden önünde önüme <laughs> çıkma. Oraya gitmeyeceğim. Hoş geldin Murat dostum. Silahlar ya eskiden milletin eğimi bu kadar değildi. Silahlar değil. Milletin eğimi çok iyi şu anda. Özellikle revolver eğimi yani kimse vuruş kaçırmıyor. Garip. Şunu daha göründük bir yere mi koysak ya? Hı.
Böyle insanlar açıyorlar. Yok, amacı öldürmek de şey garip ya. Orada mesela birini kovalıyordu. Beni gördüğü anda dışarı çıkıp bana saldırdı falan. Garip yani. Kaan Pro teşekkür ederim. B G N bin altmış ne olduğunu bilmiyorum. Papara kapanması. Oğlum Papara'nın kapandı, paralarınızı geri vermediler mi? Ne saçma iş ya. Sonra bu ülkeye tabii yatırımcı gelmez. Adamlar banka hesabı kapatabiliyor lan şak diye. Garip. Saçı sıfıra vurmak zorunlu değil ama saçını kestirmeyip gidersen orada seninle uğraşmamak için düz kazırlar yani. Yoksa böyle üç numaraya falan vurup asker tıraşı yapabilirsin. Niye uyuyor? Ha tamam. Nitekim hızlı oyun buluyor. bin üç yüz katıldan bin iki yüz yetmişe düşmüşüz. Askere gitmeden var ya nah yaparız biz bin beş yüz katılı. Ah, ah hem bayağı bir paramdan olduğum hem bir ayımdan olacağım. Ne güzel ya. Gerçekten ne güzel. Çok güzel. Amerika'da böyle şeyler yok değil mi? Zorunlu askerlik falan. Çok iyi. Çok çok iyi. Abone hediye demeyeceğim. Olsun, canın sağ olsun Taulinho. Paranızı geri verirler ya. Askerlik nerede Arda? Vallahi o yazıda yazıyordu. Teşekkür ederim desteğin için mister Nendis. Böyle sorular sürekli cevaplandırmak saçma olacak. O yüzden hiç cevaplandırmayacağım. Çünkü sürekli yayın boyunca sorulacak. Manasız, anlamsız sorular. Gönüllü askerlik var abi dedi. İşte. Nereye atlasak? Ben favori mekan. Burası niye böyle yeşil parlıyor? Kesin dizide bir şeye göndermedir de. Hmm, of şu an of hoş geldin, teşekkürler. Buraya buradan atlamak çok mantıksız çünkü daha gelecek. İyi lan, gene iyi atlamışım. Lan bugün win alabilecek miyiz acaba? Baksanıza herkes gerçek oyuncu olunca. Burada neyse alalım. Ya baksana herkesin aim'ine ya. Nasıl herkesin aim'i mükemmel olabiliyor? Bir mermi kaçırmadı adam ya. Benim aim'im de hepsinin üstündeydi de. Bloom şey yaptı. Herkesin aim'i çok iyi, anlamıyorum ya. Bir de benim anlamadığım şimdi adam akıllı sezonlarda bu insanlar oynamıyordu. Simpson gibi eğlenceli olması gereken bir sezonda bu hayvan gibi oynayan herkes nasıl oyuna geri geldi şu an? Yeni başlayan birileri nasıl şu an Simpson sezondan keyif alabilir ki? Garip ya. Vallahi garip. Herkesin aim'i çok iyi oldu. O C oyuncuları geri gelmiş. Hayır, O C oyuncuları geri gelmiş olamaz. Map fazla renkli. E tabi Simpson. Ama map'in renginde sıkıntı yok ya. Oyuncularda şu an bir gariplik var. Asker nasıl gidiyor? Merhaba, ben askere <laughs> geldim mi diyorsun? Bir nevi öyle evet. Şurada gösterdiğim kağıtla gidiyorsun. Sonra alıyorlar seni. Kapatıyorlar üç hafta boyunca. Neyse ki üç hafta. Ayın üçünde geri geliyorum arkadaşlar. sekizinde orada olacağım. Bakın. Sevk tarihi altı. Yani altısında askerim. Evdeyken bile askerim. sekizinde oraya gireceğim. Sonra ise üçüne kadar yokum. Ama videolarımla burada olacağım.
Şu an gitmeden ya yedisine kadar her gün video atmayı düşünüyorum. Sonra ise ya bu ay büyük ihtimal on iki tane on tane falan video atarım ama düzenli olmaz. Yani şöyle diyeyim, yirmisi otuzu gibi video gelmeyecek büyük ihtimal. Çünkü sezonun ilk günü ya, her gün video atıp öyle sömürmek istedim. İki günde bir video atmak değil de her gün full konuları yapalım dedik. Hızlı geçmesine sıkıntı yok arkadaşlar. Benim korkum tamamıyla Fortnite özelinde yani. Güncellemeleri kaçıracağız, videoları kaçıracağız, canlı yayın açamayacağız. Reklam alacaktım ne güzel. üç tane reklam kaçırdım. E, hayatımın otuz gününü feda etmeme bir şey demiyorum hadi. Garip yani. Yapacak bir şey yok. Asker alışverişi dosyadan gelmedi. Asker alışverişi yapanlar salak olduğunu düşünüyorum. Orada her şey var. Gidip yani askerciden saçma sapan ürünler almaya gerek yok. Gidip saçma sapan kıyafet alıyorlar, içlik alıyorlar, asker çantası alıyorlar. Ulan orada hepsi var. Ve gerek de yok öyle şeylere. Kartınla gidiyorsun, kantinde her şey var. Okul kantini gibi düşün ama her şey daha iyi ve daha ucuz. Yani dışarıdan her şey garanti daha ucuzmuş. Öyle olmak zorundaymış zaten. Lan biraz önce sekiz kişi atladı buraya. Şimdi nasıl kimse atlamadı ya? Ah, Simpson Season. Fortnite Simpson Season. Buralarda silah oluyordu bak, iyi ki bakmışım. Lan bir kişi gördük, o da bot çıktı. Şok dalgası taşımıyorsanız ölüyorsunuz ya. Nokta. Net. G G V P. Bana daha çok şok dalgası ver. Ve revolver da ver. Revolver istiyorum. Revolver gameplay çekti canım. Bugün farklı. Aha, Shockwave güzel. Vallahi arkadaşlar burada bu sezonda saldırarak oynayacaksınız. Yani aç köpekler gibi saldırmanız lazım. Yoksa olmuyor. Nokta. Dereceli girmedim, hayır. Ne oluyor lan? Gözüme ne oluyor? Aha! Böyle oynayalım mı? Çok riskli olur be. Çok riskli olur. Şu an yapmayacağım. Hadi gidelim. Ya mobiliteler bir garip ya. Ne oluyor lan? Bot eline mi denk geldim? Biraz kötü oynamış olabilirim. Neyse, adam da çok iyi oynadı söylemez. Taktiksel pompalı tüfekle oynayacağım galiba. Aha. Flanders. Kaçma gel. Çabuk bitireceğim, tamam mı? Kalkanım yok, öldürebilir beni. Baksana şuna, yüz yetmiş bir canı var pezevengin, hala kaçıyor ya. Bir de loot yapıyor. Varlığımı bir anda unutup loot yapmaya koyuldu. Garip ya, oyuncular bir garip gerçekten. Kaçan kaçana. Dikkatli oynamamız lazım.
Şey yapacağım. Şurada hamburger vardı. Bunların yerini öğrenmek lazım. Seda Alp hoş geldin. Sesler duyuyorum. Sıkış varsa iki kişi vardır. Buna saldıran neredeydi? Ah o arabaları alıp var ya. Bir taraflarınıza montelemek lazım ya gerçekten. Sezon mükemmel ama oyuncular kesinlikle bu sezona uygun değil ya. Şaka maka keşke Simpson iki bin on yedide böyle bir oyun çıkartsaydı. Arabasını çalmaya gideyim mi? Uuu, oyun bugün beni seviyor. Adamın arabası orada. Büyük ihtimal tepeye çıktı. Ona bulaşılmaz ya. Rushlamak lazım. Herkes birbirinin altını kazıyor dediğimi anladınız değil mi? Ben bunu öldüreceğim. Orada başka biri var. Şunun arkasında. Çok iyi silahlar. Ya tık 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 öldürebiliyorsun. Aslında beş mermiye bakıyor bu arada herkes. Çünkü elli vuruyor ya. Zero build'da bile beş mermi. E bu silahın altı şeyi var. Oh! Asla kimseyi hayatta bırakmayın. Böcek Sonic özledin ya. Evet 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 kesinlikle. Allah arkadaşlar bu patlangaç bey herkesin elinde mükemmellik yaratıyor ya. İlginç bir silah. Aha. Orada biri var da şimdi oraya kadar. Araba yok mu ya? Ben niye araba bulamıyorum bu sezonda? Şimdi Shockwave kullanacağım şimdi oraya gitmek için. Sonra kaçmak için Shockwave'im kalmayacak. Oh botlar mı? Botlara da kullanmamak lazım bence. Şimdi burada bir hata yaptım. Botlara Shockwave kullanmak biraz kötü bir fikir. Özellikle gerçek oyuncuların kanserliğini düşününce. Back to Altı'ya hoş geldin. Teşekkür ederim. Çok sağ ol desteğin için. Ya bir yerden bir yere ulaşmak için mobilite kullanılmamalı. Oh bu olur. Bak oyun ikram etti bildiğiniz. Hadi. Burayı da hiç sevmiyorum. Çok fazla evli yer çünkü. Ah. Şunun içinde değil mi? Oh. Yani bu sezon kaçma gameplay şart. O yüzden bol bol Shockwave ile gezmemiz lazım. Bol bol. Mecbur. Bam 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 bam. Şu da mı Shockwave? Shockwave oraya giderim ha. Aha. <laughs> Kapum!
Kötüydü. Bir şey diyemem, çok kötüydü. Kafasına geçiremedim. Oğlum herkes nasıl iyi oynuyor bu sezon ya? Anlamıyorum. Herkes iyi. İstisnasız herkes iyi. Herkese bir profesyonel oyunculuk yüklenmiş. Yani Chapter altıda neredeydiniz lan? Biraz zorlanmak istiyordum Chapter altıda farklı gameplaylerle. Herkes çok kötüydü. Her el win alabiliyorduk. Yok yani şu an şey. Şu an win almak çok özel. Özellikle böyle on kill civarı win almak. Kaçtığına göre canı az ha onun. Şu terbiyesizliği yapalım. Ne oluyor lan, korktum. Hay anasını. Silah iyi de şimdi fazla vurduğu anda asist. FETÖ'cü Karagöz adamın ismi. Baksana çimende bile millet tak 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 diye vurabiliyor ya. Ben gerçekten hiçbir şey anlamadım. Bak onu rushlamak lazım. Nereye düştü lan? Aşağı düştü herhalde. Kötü bir yerde olduğumu düşünüyorum. Repositioning. Mecburiyeten. Bu biri mi lan? Ne oldu lan orada biri uçuyor gibiydi. Rushlayalım mı? Valla bu sezonda hızlı loot yapmayı da öğrenmek lazım. Acil şuradan hamburger yiyeceğiz. Krusty'mizi bulduk. Ye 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 çabuk tadını çıkar çabuk. Bir tane daha, bir tane daha. Tamam, gerek yok. Şunu alıp gidelim ya. Oğlum her oyuncu niye bu kadar iyi oynuyor? Ben gerçekten anlamıyorum. Böyle değildi ya vallahi bu oyun. Ki fark ettiyseniz bir tane bile bot görmedik sanırım. Yok, bir tane gördük de. Ya tamam, seksen oyuncudan bir yetmiş beşi falan gerçek oluyor. Burası çok riskli bir yer. Genel olarak oyun çok riskli bir yer. Arabanız yoksa. Valdibek teşekkür ederim desteğin için. <clears throat> Herkesin iyi oynama problemi. Elinizi kolunuzu sallaya sallaya kesinlikle gezemiyorsunuz. En azından şu an çalılara karşı bir şey yapabilirim ya. Ne oluyor lan?
Mobilitemiz var. Çok azıtmazsak bu el bizim ya. Bir sıkıntı görmüyorum. Burayı da hiç sevmedim. Alanın ortasındayım. beş kişi var. Şu an alan küçük ya. Harita küçük ya genel olarak. Biri sıktığı anda sıkış varsa zaten iki kişi var. Sonra biz iki kişi kalacağız. Herkes oraya üşüşecek. Alandaki iki kankaya ne oldu ya? Şu gülme sesi çok iyi. Bu taraf boş gibi derken. Aa, balonu bırakmazsanız bir şey olmuyormuş lan. Korkuyorum. Kurt adam sağ ol desteğin için teşekkürler. Oğlum. Oğlum vallahi ben bu kadar şey bir oyuncu değildim. Özgüvenimi kırdılar benim. Of, alan ortada bitecek. Var mı orada bir çimen mimen? Bence şu sağ, sahile biri indi. O çimenin içine girdin ha. Ya havada balonla süzülürken bile nasıl bu kadar iyi oynuyor olabilirsiniz lan? Bak hadi ben havada vuruşları yapabiliyorum. Ben her zaman yapabiliyordum. Siz nasıl benim seviyeme geldiniz anlamıyorum. Madem herkes bu kadarıydı, Chapter altıda neredeydiniz? Sorun bu bak. Burada yani insanların iyi oynaması değil. Bunların bir anda var olması. Ucuzcu. Korkuyorum. Korkuyorum. Şimdi üç kişiyiz. Sıkış varsa iki kişi vardır kuralını kullanırsak, sıkış duyduğum anda oraya gidersem, diyeceğim de oraya doğru gitmem lazım. Kampın içinden değil, şöyle etrafından dolaşa dolaşa bir gidelim ya. Şöyle bir geniş bir şey çizeceğim. Oyunun en iyi mobilitesi bende kardeşim. Şimdi şu çimenin içinden biri çıkmadığı sürece aldık gibi be arkadaşlar, ne diyorsunuz? İlk el, ilk win diyebilir miyiz? First match, first win. Bir de Simpson sezonunda oyunu bırakmış birinin döneceği şey. Ben bu salak herifi yeminle videolarda falan da görüyordum. Aynı adam mı lan acaba? Bu salak kostümde bence başka biri oynamıyordur.
Nasıl satayım? Baksana ya, tık diye vurdu beni, tık. Niye göremiyorum? Kesin şurada falan. Şöyle biraz kendimi yem olarak atacağım. Şartta. Oha. Kendime balon atarak acaba... Çok riskli lan. Aşırı riskli. En azından arabasını aldım, fark ettiniz değil mi elinden? Şöyle bir çimene falan girsen. Oğlum çok korkutuyor. Yani herkes işin ucunda hayatı varmış gibi oynuyor. Gördünüz mü arkadaşlar adamı? Ben göremiyorum çünkü. Bir de bu sezonda gerçekten şey var ya. Bir adamı kaybediyorsun. <laughs> Öyle bir yerden dolanıp başka yerlere geçiyor ki. Zaten bir balık yese biterim de. Ya senin şu ağacın yapraklarına ya. Tamam, bu bence balonun hasar vermediğini bilmiyor bırakınca. Tamam, orada bak. Havai fişek gibi patlatırım dostum seni. Hayatta yaptığın en salakça hareket bu olabilir. İlk el, ilk gün. Kolaydı. Bazen çok kolay geçiyorlar. Tamam.